Merhaba, Sözcüklerin Cinsiyeti Podcast serimizin ilkinde beraberiz. Ben Senem Timuroğlu.
Ben Feryal Saygılıgil.
on beş günde bir sizlerle baş başa olacağız. Sizlerle baş başa derken de buradan Sevgi Soysal'la ve Tante Rosa'ya sevgilerimizi ve selamlarımızı yolluyoruz. Ee, Feryal benim çok eski bir dostum. Ee, Paris'ten. Ee, iki binli yıllarda birlikte yüksek lisans yaparken, e, pek çok anı biriktirdik. Ve daha sonrasında İstanbul'a döndüğümüzde de pek çok, e, karşılaşma, işbirliği, projelerle birlikte, e, olduk. Güzel bir dostluk gelişti ve bugün de, e, bir podcast serisinde, e, yol yürüyeceğiz. E, ilk podcast'imiz sözcüklerin bir parçası olan dil kavramı üzerine olacak. Dil üzerine biz Feryal'le, e, oldukça düşünüyoruz. E, dolayısıyla birlikte düşünürken sizi de bu düşünme, e, serüvenine davet etmek istedik. E, bu arada tabii, e, fikirlerinizi sözcüklerin cinsiyeti et gmail nokta com adresine yazmanızı bekliyoruz. E, ilk başta dediğimiz gibi birkaç bölüm dil kavramı üzerine düşüneceğiz. Ardından da dilin bir parçası olan sözcüklerle, seçtiğimiz sözcüklerle edebi, felsefi, tarihsel, kültürel ama cinsiyetli bagajı, e, konuşacağız. E, evet, sohbetimize başlayalım. Feryal'cim, e, bir soru ortaya atayım. Dilin cinsiyeti var mıdır?
Ee, evet. <laughs> Dilin cinsiyeti var.
<laughs>
Ee, dil esasında çok önemli bir e, ideoloji aracı. Yani en önemli ideoloji aracı denebilir. Ee, her ideolojide kendi dilini e, üretir. Aslında bunu, bunu bunun üzerine e, hep konuşuyor olacağız e, biz seninle. Ee, ve buradan şeyi söyleyeceğim hemen tabii. Dil patriarkayı da üretir ve yeniden üretir. Ee, cinsiyetçi dil kullanımı üzerinde duracağız. Cinsiyetçi dil kullanımı nasıl e, tekrar tekrar yeniden üretiliyor, nasıl yayılıyor diye sor.
Peki, e, dil için, dil için, e, patriarkın ideolojik bir aygıtı diyebilir miyiz?
Evet, evet, kuşkusuz.
Tamam.
Ee, atasözleri, e, argo, e, ki argo da önemli bir dil bildiğimiz gibi, medya ve gündelik e, yaşamda kullandığımız dil aracılığıyla aslında bu cinsiyetçi dil yaygınlaştırılıyor.
Evet.
Yeniden ve yeniden sürekli üretiliyor. Şimdi e, Bir yanıyla da dil tabii tahakkümü pekiştiren, yani patriarkayı söyledikten sonra tabii hemen e, bunun yanında e, bir güç, tahakkümü pekiştiren bir güç e, ve e, konuşana göre ya da söyleyene göre e, gerçekleri yansıtıyor. Yani konuştuğu anda aslında söylediğinin doğru olduğuna inanıyor konuşan ve düşünceleri de yansıtmış oluyor. Şimdi gerçekliğe inanıyor dedik. Ee, o gerçek olmasa bile yaygınlaşmasıyla birlikte e, yine tırnak içinde gerçekliğin oluşumuna katkıda bulunuyor. Dil elbette. Ee, zihin ve dil sürekli etkileşim halinde. Ne oluyor aslında? Doğduğumuz andan itibaren ana dilimiz içine doğuyoruz. Bugün e, konuşulan altı bin kadar dil olduğunu biliyoruz. Şimdi iki şekilde dilde cinsiyetçilik kendini gösteriyor. E, dilin kendi sisteminin cinsiyetçi olması, yani işte sözcüklerin eril dişil e, olarak ayrılması ki işte senin daha sonra söz edeceğin örneğin Fransızca böyle bir dil. Ee, bir yandan da Türkçe'de olduğu gibi dili e, kullanış biçimi olarak cinsiyetçi olması. İşte kız kadın meselesinde olduğu gibi namus, ayıp filan filan bütün bunlar. Ee, şimdi tabii e, atasözleri demişken e, çok önemli cevher e, niteliğinde bir kitap var elimizin altında. Mineke Şiper'in e, Bin Kemikten Bin Söze, Dünya Atasözlerinde Kadın. Dedik ya işte patriarkanın yeniden üretilmesi e, dil aracılığıyla oluyor. Buna çok e, iyi bir örnek aslında bu elimizin altındaki kitap. Deli Dolu Yayınlarından yayınlandı son olarak. O iki bin on dokuzda, daha önce de N T V yayınlarından başka bir isimle yayınlanmıştı. Erkek acı çeker, kadının ruhu duymaz diye. Ee, şimdi bu kitapta dünyanın farklı ülke ve kültürlerinde kadınlara ilişkin on altı bin atasözünün yer aldığını görüyoruz. Ve gerçekten her evde olması gereken bir kitap elimizin altında. Yaratılış mitiyle başlayıp küresel çağda atasözlerinin tahayyül gücüne dek uzanan ve iki yüz kırktan fazla dilden ve en az yüz elli ülkeden derlenen atasözlerinden oluşturulmuş bir çalışma.
Ve e, evet, yani sadece kadına yönelik atasözleri değil, aslında farklı kültürlerle tanışmamıza da e, vesile oluyor. Ve dil üzerinden bir, birçok, bir sürü yere yolculuk yapmamızı sağlıyor. Ee, bir yandan da bu kadınlara e, nasıl bakıldığı, kadınlara yaklaşımı, yaklaşımın bütün dünyada ne kadar benzer olduğunu gözler önüne seriyor. Ee, ve de aslında işte patriarkayı çok güzel anlatıyor e, diyeceğim. Ee, atasözlerinde özellikle kitapta gördüğümüz kadınların saç bedenine ilişkin saçlar, gözler, dudaklar gibi bedenin çeşitli bölümleri, e, kadınların e, yaş dönemleri, yani genç kız olmak, genç kadın olmak, annelik, yaşlılık filan, şiddet tabii çok büyük bir kısmını oluşturuyor. Farklı kültürlerden bütün bunlara ilişkin e, atasözleri yan yana toplanıyor. Ve nasıl e, bu kadar benzerlik olduğunu sorarsak hiç zor değil. Çünkü savaşlarla, Haçlı seferleriyle, göçle e, tabii ki kültür atasözleri oradan oraya yayılıyor. E, Türkçe'de çok sık kullanılan saçı uzun, aklı kısa atasözü örneğin aslında İsveç'te yer alıyor. İsveç kültüründe karşımıza çıkan bir atasözü. E, şimdi Mineke Schipper e, bizi uyarıyor. Atasözü kullanıcısı egemen norm ve değerlerin sorgusuz, sualsiz, kolektif bir biçimde kabul edilmesinde ısrar eder. İnsanlar geçmişi romantikleştirme eğilimindedirler ve atasözü gelenekleri tartışılmaya başladığında e, çok böyle şey olur, yani birden herkes suspus olur, sıcacık bir üslup kullanılır, e, böyle bir bilgelik, sanki orada bir e, bilgelik esiyordur, esintisi vardır gibi. İşte tam da bu noktada Sara Ahmet'in dediğin gibi, dediği gibi oyun bozan feministler olarak e, uyanık olmak durumundayız. Yani burada ne olup bitiyor, bize ilişkin bir şey söyleniyor diye. E, ve Schipper'e göre atasözlerinin iki stratejisi vardır. İlki kadınları küçümsemek, diğeri ise toplum için kadınları tehlike olarak göstermek, toplumu kadın tehlikesine karşı uyarmak diyerek bu konuda senin de söyleyeceklerin var Senemcim. Sözü sana bırakıyorum.
Sağ ol Feryal'cim. Ee, tabii ben sözü şuradan alayım. Ee, şimdi bir böyle bilgelik varmış gibi dedin ya atasözlerine. Bu tam da e, bahsedeceğimiz şeyle çok bağlantılı, felsefeyle çok bağlantılı. Hani e, bilgelik sevgisi şeklinde. Dolayısıyla şöyle bir şey belki söyleyebiliriz. Yani patriarkanın bu ideolojik aygıtları e, meselesi, e, işte patriarkanın e, belki e, yani kuruluşu Mezopotamya'ya e, gidip oradan ilerlersek Antik Yunan çağa doğru e, esasında felsefenin de e, önemli bir ideolojik aygıt olduğu ve dilin e, ki Antik Yunan'da söyleyeceğimiz şekilde logosun esasında e, birazcık yapısına bakmamızın, e, senin de demin bahsettiğin gibi yani iki strateji var dedin. E, bu iki stratejinin nasıl oluştuğunu temel anlamında görmek açısından. Şimdi logos dediğimizde e, söz demek, dil demek, aynı zamanda akıl, düşünmek demek, e, oran anlamına da geliyor. E, ve bunun e, kurulma yapısı esasında bir dil inşa etme, yani bir zeminin üzerine bir dil inşa etme e, meselesini bizim önümüze getiriyor. E, şimdi Simone de Beauvoir'ın ikinci cinsiyeti biliyorsun bin dokuz yüz kırk dokuzda bu dil meselesini de ele alan bir yapıt olarak karşımıza çıktı. E, Simone de Beauvoir'ın e, ikinci cinsiyeti de Türkçe'de çok güzel e, bir çevirisi var. Gülnur Savran'ın e, Koçkam'dan e, yayınlandı. Herkese öneririz. E, iki cilt. Orada e, birinci cilt e, şöyle açılış yapıyor. Yani e, bir ithaf, yani bir alıntı var, referans var. Pitagoras'tan bir e, alıntıyla başlıyor. Pitagoras şöyle söylüyor. E, tam da burada işte kadını karanlıkla ve kötülükle nasıl ilişkilendirdiğimizin temelini görüyoruz. Düzeni, ışığı ve erkeği yaratmış olan bir iyi ilke ile kaosu, karanlığı ve kadını yaratmış olan bir kötü ilke vardır. E, Pitagoras'ın ikili karşıtlıklar tablosu var, e, biliyorsun Feryal'cim. E, on bir e, tane karşıtlıktan oluşuyor. Ve burada eril ilke ve dişil ilke şeklinde tablonun iki tarafı var. E, ve senin de demin bahsettiğin gibi dilin tahakküm aracı olması meselesi zaten burada ikili karşıtlıklarla başlayan bir şey. E, çünkü bu ikili karşıtlıklar şöyle bir şey değil. E, hani eril ilke ve e, dişil ilke iki farklı ilkedir. İkisi de birbirinden farklıdırlar ama eşittirler. Yani yatay bir ilişki kururlar şeklinde değil. Bir eril ilke vardır, bir dişil ilke vardır. Ancak eril ilke iyi olan, pozitif olan taraftır, olumlu olan taraftır, ışık olan taraftır, düzen olan taraftır.
E, dişil ilke ise eksi taraftır, karanlık olan taraftır. Kaosun, düzenin karşısına esasında düzen, Antik Yunan'da kozmos, kaosu koyan taraftır, karanlık taraftır ve kötü taraftır. Şimdi dolayısıyla bu ikili karşıtlıklar ki burada pek çok on bir tane e, şey var, nitelik var bu e, karşıtlıklarda. E, söylemek gerekirse mesela e, eril tarafta sınır, e, dişil tarafta sınırsız, e, tahmin edersin ki hani e, çünkü bir denetim e, sağlamak isteyecek taraf sınırsız. Eril taraf sükunette olan, e, dişil taraf harekette olan, e, eril taraf doğru, <laughs> dişil taraf e, eğri <laughs> Feryal'cim.
Hı hı.
E, eril taraf e, tek, dişil taraf çift. E, tabii e, matematik ve geometri üzerine de e, iki ilke var. İşte e, şöyle e, eril taraf sağ, dişil taraf sol, e, eril taraf kare, dişil taraf dikdörtgen. E, ve demin de söylediğim gibi bir taraf aydınlık, diğer taraf dişil taraf karanlık, bir taraf iyi, diğer taraf kötü e, şeklinde bir e, tablo bu. E, ve bu ikili karşıtlıklar Aristoteles'e geldiğimizde, yani e, Politika e, kitabını biliyorsun, e, çok e, önemli. E, Şimdi dilin hani bir hayat ve hakikat inşa ettiğinden bahsettik. Bunu görüyoruz esasında. Bu ikili karşıtlıkların nasıl bir yönetim biçimi, yani siyasi bir biçim ve aynı zamanda sırf siyasi bir organizasyon, yani kamusal alan organizasyonu, yönetim e, organizasyonu ama aynı zamanda özel alan gibi ve yani özel ve kamusal olarak ikiye bölme, yani bir şehri dizayn etme, bir e, insanların gündelik yaşamlarını, insanların ilişkilerini, insanlar arası kurumları inşa etmeye kadar varan bir hakikati inşa ettiklerini görüyoruz. E, Aristoteles burada şu çıtayı, ölçütü koyuyor. Eril taraf, yani düzen, ışık, aydınlık taraf, rasyoya sahip olan. Çünkü logos aynı zamanda akıl demek yani. Rasyonel, rasyo biliyorsun. Ve dolayısıyla akla sahip olanla akla sahip olmayan olarak bir ikili karşıtlığı bizim önümüze koyuyor. Ve bu çok çok temel bir e, bahsettiğin gibi hem kötülük, çünkü akla sahip olmayanların e, düzensizlik çıkartma, kötülük e, yaratma, işte fitne fesat diyeyim tırnak içerisinde her neyse sorun çıkartma, erdemsiz olma. Çünkü akıl, ruh, erdem, kültür, uygarlık, e, ondan sonra ayrıcalıklı olanın, akla sahip olanın, logosun mantığının içerisinde olanın kuracağı bir e, şey, yönetme biçimi olacak ve orası efendi erkek, e, benlik ve özne olacak. Yöneten ayrıcalıklı, güçlü, değerli taraf olacak. Bu taraf ise kimler akla sahip değil e, Feryal'cim? Kadınlar, doğa, hayvan, beden, çünkü bedenin içerisinde bir ruh var, değil mi? Bir zihin var, e, beden de değil.
Hı.
Doğa, yani daha da işte tam olarak söylersek, bunlar akıl dışı, dolayısıyla burası karanlık ve kaos tarafı. O zaman ne diyor Aristoteles?
Hı hı.
E, patriarkanın bir diğer kurumu olan ailenin reisi olan rasyo sahibi erkek aileyi yönetecek, yani akla sahip olduğu için. E, ve e, o ailenin içerisinde akla sahip olmayan, bu arada köleleri de koyabiliriz buraya. Çünkü sadece fiziksel güçleri var, beden güçleri var bu kölelerin, akılları yok. Dolayısıyla köleler ve kadınlar akla sahip olmayanları kim yönetecek? Akla sahip olan ailenin reisi yönetecek. Peki bu yönetimi yaparken düzeni sağlamak için ne diyor? Denetim sağlarken şiddeti kullanmanız meşrudur.
Hı.
Dolayısıyla bu şiddetin tabii birçok çeşitlilikleri var. E, cinsel şiddet de bunun içerisinde, fiziksel şiddet de zaten e, bunun içerisinde. Ve aynı şekilde bu şiddet türlerinin doğaya karşı da olduğunu, hayvanlara karşı olduğunu da biliyoruz. Ve bunu meşrulaştırmak da şu, biz akıl sahibi olan özneler denetim sağlamak için kaosu kontrol etmek için karanlığı, kötülüğü, <laughs> anlatabiliyor muyum? Biz aydınlığız, ışığız. Dolayısıyla şiddeti kullanabiliriz. Ne yapabiliriz? İşte sizi tahakküm altına alacağız, yani sizi zapturapt altına alacağız, sizi hizaya getireceğiz. Dolayısıyla çeşitli şeyler yapabiliriz. Böylelikle hayvanlara yönelik sömürü, doğaya yönelik yıkım ve doğadan kopuş, kadınların bedeni üzerindeki denetim meşrulaşmış olmaya başlıyor ve böylelikle patriarkanın bir e, şeyi e, aşama aşama e, dille, e, yönetimle e, ve kurumlarla e, daha sonra tek tanrılı dinlere doğru tabii gidecek olan bakış açısıyla ve giderek e, inşa edilmeye başlanmış oluyor. E, dolayısıyla senin demin bahsettiğin bu stratejiyi buraya bağlayabiliriz diye düşünüyorum. E, ve e, yavaş yavaş istersen bu podcast'imizi bitirip diğer podcast'lerimizde, değil mi, e, devam edelim.
Evet.
Ne dersin?
Buradan devam edeceğiz. Evet, konuş.
Evet. Şiddette bırakalım o zaman ve şu soruyla belki bırakabiliriz.
Evet.
Neden patriarka bu kontrol etme isteği içerisinde, denetim isteği içerisinde e, acaba diye bitirebilir miyiz acaba?
Hı.
Belki bu soruyu e, dinleyicilerimiz de biraz e, düşünürler e, diğer podcast'e kadar.
Hı hı.
Evet.
Evet. Hoşça kalın.
Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.